Şimdi bu videoya tıklamana sebep olan konuda çok önemli bir açılım yapacağız. Sorularına cevap bulacağını umuyorum. Derken bir cevap olarak öncelikle bir zafer ve başarı var. Konsepti, kartın açılımı bu temada ilerleyecek. Sana şimdiden müjdeli bir haber, istediğin şeyin olacağı, olumlu sonuçlanacağı şeklinde bir yorum. Daha önce gördüğün açılımlardan biraz farklı olduğunun farkındayım. Şimdi seni çok özel, çok gerçek bir deneyim bekliyor. Senin enerjin, senin düşüncelerin, cevabını almak istediğin şey benim ellerim aracılığıyla kartlara geçiyor ve şimdi açılıma başlıyoruz. Bu genel bir açılım olacak ve umuyorum ki sorularını aradığın cevapları bulacaksın. Şimdi buradaki her açılım farklı bir enerjiyi ve farklı bir gidişatı temsil eder. Ve bu da bizi bağlayan kart İmparator, Zafer, üstüne inanılmaz bir yıldız, bir yükseliş, yani yaptığın şeyde, düşündüğün konuda en iyisi olmak, üstün başarı sergilemek, domine etmek. Ama bunun iki tarafı var: denge ve şeytan. Yani diyor ki dengeleri kurmalısın ve güç zehirlenmesi yaşamamalısın. Bunu harmoniyle uygulamalısın. Kılıç Kraliçesi ve de denge kartı. Bak, denge, düzeni sağlama, uyumu sağlama kartı burada çelişki içerisinde çıkmış ve şeytana ise mantığınla, rasyonel karar, kararlarınla, iradenle sahip çıkabileceğini göstermiş. Ama gelebilecek en güzel kartlardan bir tanesi zaferin üstüne ve de yıldız parlama. Sahneye çıkıyorsun. Gerçekten kendini, sadakanı veriyorsun, dağıtıyorsun, hak ettiklerini alıyorsun ama yine burada harekete geçmen, aksiyon alman lazım. Bu istediğin konu her neyse, senin cevap bulmak istediğin şey neyse Bu konuda kesinlikle harekete geçmelisin diyor. Burada ikili ilişkilerinde bir yardım alabileceğini, e, bu bir partner ya da bir dost da olabilir, sana el uzatacağını, beraber bu dönüşümü gerçekleştireceğini ifade ederken gene diğer tarafında geçmişte yaşanan zor günlerin artık son bulacağını, dengeli bir tutumla ve aksiyon alan, yapan, iradeli bir şekilde duygularına ve hislerine yenik düşünmeden mantığıyla hareket eden, girişimci bir ruhla hareket edildiğinde özgürlüğün, paranın, refahın, huzurun geleceği yönünde. Bak, imparator ve imparatoriçe birleştirdik geliyor ve dengini bulacağın, denginle beraber olacağın bir hayat inşa edeceğin formatı, görseli çıkmış. Adil bir şekilde her türlü, wow, yani gerçekten de kartların bize söylemek istediği çok harika bir şey var. Şu an bu açılımı yaptık. Şu an bunları görüyorsun. Çünkü bu sana çok güzel bir mesaj veriyor. Hayatının gidişatıyla ilgili bir yön veriyor, yön sunuyor. Bu istediğin şey neyse kesinlikle oluyor. Sana huzuru, refahı, güneşli günleri, güzel günleri sunduğu gibi refahı, parayı, aklı, mantığı, dengeyi de sunuyor. Sen kadın veyahut da erkek önemli değil. Dengini bulacağın, beraber yöneteceğin bir partnerle dengi dengine iki imparator ve imparatoriçe gücüyle yönettiğiniz, beraber refaha erdiğiniz, yıldız gibi parladığınız bir dönem sizi bekliyor. Aklınızda, içinizden geçen her neydiyse bu kartlara aktardığımız enerji sana bunun kesinlikle olacağını, geçmişteki bununla ilgili olan sorunların, yaşanan olumsuz olayların artık son bulduğunu bulacağını, dengeyi sağlayarak, huzuru, harmoniyi yakalayarak istediklerimizi başarabileceğimizi anlatıyor. Tabii ki de bu çok genel bir açılım ve enerjiyi aktararak yaptığımız bir açılım.
Ancak bu demek değil ki daha detaylı şeyler bakabiliriz. Şimdi detaylandırdığımız noktada bize şunu anlatıyor. Geçmişte artık biten ölüm kartı her zaman ölümü ya da olumsuz şeyleri ifade etmez. Burada bizim tutunduğumuz geçmişte bitirmediğimiz şeyleri aslında bitirmemiz gerektiğini, o iplerimizi koparmamızı, bu bizim düşüncemiz olabilir, bizim bırakamadığımız konfor alanı olabilir. Bunu artık noktalamamız gerektiğini, bunu sonlandırıp atımıza binip buraya doğru o yolculuğa çıkmamız gerektiğini ifade ediyor. Gerçekten bugün bu cevapları alabilmen, bunları görebilmen senin için çok kıymetli. Harika bir fal, harika bir açılım yaptık. Fala inanma, falsız kalma diyoruz ve sizleri selamlıyoruz. Daha detaylı açılımlar için beklemede kal, iletişime geç. İyi akşamlar, kendine iyi bak.